Koray Varol Akademi Yayınları Türkçe Zümre Başkanı Gamze Ay, hoş geldiniz.
Merhaba.
Koray Varol Akademi Yayınları Türkçe Öğretmeni Yeliz Tevetoğlu, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi hep söylüyoruz öğretmenler çok önemli, öğretmenler çok önemli ama Türkçe öğretmenleri de hayati önem taşıyor bence. Çok önemli.
Evet, evet,
Ama hani Türkçe sanki eğitimi okulda başlamıyor da daha erken yaşta biz tanışıyoruz gibi, değil mi? Yani bir de Türkçe eğitimi ve eşittir okul değil de daha erken dönemde tanışıyoruz aslında.
evet, evet, evet.
Hayatımızdaki Türkçenin karşılığı nedir?
Hayat boyunca biz Türkçeyi kullanıyoruz. Neden kullanıyoruz? İş hayatımız,
Okul.
okul hayatımız, özel hayatımız içerisinde dili her zaman kullanıyoruz. Her zaman bizim yanımızda. Dili doğru kullanan bireyler aynı zamanda hayat içerisinde bir adım öne çıkmış oluyor. Düşünün mesela bir iş görüşmesine gittiniz, çok güzel bir CV'niz var. Ama bu CV'yi karşınızdaki kişiye anlatamadığınız zaman, o firmaya ve katkınızı doğru bir şekilde ifade edemediğiniz zaman eksiyle başlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla dil hayatın her yerinde var. Hayat boyu bir iletişim içerisindeyiz ve doğumdan ölüme kadar bir iletişim içerisindeyiz ve bu iletişimde dil bizim çok güzel kullanabileceğimiz bir enstrüman.
Hı hı.
Nasıl bir enstrümanı siz güzel kullanırsanız, güzel ses verirse, dili de güzel kullandığımızda güzel dönüşler alabiliyoruz. Ama tam tersi dili güzel kullanamadığımız zaman da eksi olarak bize geri dönüyor.
Bir de sanki böyle Türkçe eğitimi sadece hani okuma, yazma, konuşma, dinlemeden ibaret değil, değil mi? Hani algılayabilme, kavrayabilme, analiz edebilme, bütün bunları, o estetik bakış açısı geliştirebilme, bütün bunları kapsayan daha büyük bir payda gibi.
Tabii, tabii.
Tabii tabii, yani Türkçe dediğimiz gibi hayatın her alanında, her anında. Yani hatta Türkçe eğitimi nerede başlıyor diye sorduğunuzda anne karnında diye cevap veriyoruz.
Hı hı.
Yani anne karnındayken bebek, anne onunla ilk teması kuruyor.
Hmm.
Ninniler söylüyor, sevgi sözcükleri söylüyor, sohbet ediyor onunla. Aslında bebeğin dil gelişiminin ilk adımları da burada atılıyor. Yani bunlar aslında çok önemli.
Hmm. Evet.
Daha sonra doğduğunda yaşadığı aile içindeki ortam, ailenin kullandığı dil, yaşadığı sosyal çevre, okul ortamı, buradaki dil özelliklerinin hepsi çocuğun dil gelişimine de nüfuz ediyor. Mesela ailede şive unsuru varsa ya da
Evet.
Doğru.
ailenin sözcük dağarcığı çok zenginse, çok bol sözcük kullanıyorsa, söz varlıklarına yer veriyorsa, örneğin atasözü, deyim gibi. Bu konuda genelde anneanneler ve babaanneler çok iyidir ama
Şimdi doğru değil mi?
Evet, evde anneanneyle babaanneyle büyüyen çocukların deyim atasözü bilgisi daha fazla.
evet. <laughs> Evet. Daha
Ben sorarım
Benim ondan çok
fazla.
veli.
gelişmiş demek ki.
Evet,
Anneanneme teşekkür ediyorum canım benim.
Aynen. Bunlar çok.
ben sorarım mesela öğrencilere öyle anneanne babaanne var mı evde diye.
Gerçekten öyle olduğu zaman çocuk daha çok biliyor.
Şey gibi bir soru soracaktım birazdan, hani atasözleri, deyimleri nasıl kolay öğrenebilirler diye.
Kesinlikle. Hı. <laughs>
Anneanne.
Anneannenizi sık ziyaret edin diye.
Sık ziyaret edelim.
<laughs> Buradan bu sonuç mu çıkacak?
Hayır.
Evet.
Var.
Yok, aile iletişim bu anlamda çok önemli. Özellikle sözlü iletişim, çocuk deyip geçmemek lazım. Yani hani böyle ay anlamıyor falan değil. Tane tane, uzun uzun, net, açık cümlelerle bu gelişimde çok önemli.
Her şeyi aktarın.
Ama tabii ki şu da var. Yani Türkçe sadece sözlü iletişimden ibaret değil. Burada önemli olan noktalardan biri de okuma. Yani okumak dil gelişiminin en temel unsurlarından biri. Tabii bu da hadi çocuğum git odana kitap oku diyerek olmuyor.
Hadi Türkiye gidin kitap okuyun diyerek de olmuyor niyeyse.
<laughs> Ha, kitap okuyun. Sosyal mesajla olmuyor.
Olmuyor. Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Bir ülke politikası olarak inşallah bir gün benimsenir
Yok. Evet.
Ağaca çıkan keçinin dala
de.
Dala bakan.
bakan oğlağı oluyor. Siz okursanız çocuğunuz da okuyor.
Aynen. Üzüm üzüme baka baka kararıyor.
<laughs>
Aynen öyle. Örnek oluyoruz. Örnek alıyoruz olmak için. Çocuklar çünkü söylediklerinizi değil yaptıklarınızı takdir ediyorlar, taklit ediyorlar. Dolayısıyla da biz okuyoruz, onlar da okuyor demiyoruz.
Bırak elinden şu tableti demiyoruz. Biz elimizden telefonu bırakıyoruz, tableti bırakıyoruz.
Evet. Televizyonları kapatıyoruz.
Görmüyor.
Aynen.
O da televizyon aç diye tutturmuyor değil mi?
Evet.
Kitap okuyoruz. O da
Evet.
Aynen.
görüyor, kitap okuyor.
Kesinlikle.
Böyle böyle eve süreli yayın alıyoruz. Dolayısıyla çocuğumuz da süreli yayın takip etme alışkanlığını ne yapıyor?
Kazanıyor. Şimdi yayın
Kazanmış oluyor.
Kazanıyor.
demişken yayınlar da çok önemli. Geçen haftalarda şöyle bir şey dedim. Ya bir konudan soğutabilir, bir konuyu çok sevmesini de sağlayabilir aktarım şekli olarak.
Evet. Evet. Evet.
Siz bu konuda Koray Varol Akademi Yayınları olarak Türkçe eğitiminde neye dikkat ediyorsunuz?
Hı hı.
Biz Koray Varol Akademi Yayınları olarak Türkçe eğitiminde öncelikle Milli Eğitim'in kazanımlarını takip etmeyi çok önemsiyoruz. Kazanımlara birebir uyan yayınlarımız var. Her kazanımın alt başlıklarını verdiğimiz yayınlarımız var.
Hı hı.
Yayınlarımızda 5, 6, 7. sınıf yayınlarımızın hepsinde kazanımların bütün alt başlıklarını öğrencilerimiz çok rahat bulabiliyor. Konu kitaplarımızın kenarlarında konu anlatımları var. Dolayısıyla basamak basamak çocuk kitaptan birinci konunun ilk sayfasından başladığında son sayfasına geldiğinde konuyu bir bütün olarak algılamış oluyor. Sonunda da değerlendirme testleriyle kendisini bir bütün olarak ölçmüş oluyor esasına baktığınızda. 8. sınıfta ise biz TEOG hazırlayan bir kurum olduğumuz için çıkmış sınav sorularını çok iyi değerlendiriyoruz. Kazanımları birebir takip ediyoruz. Devlet kitaplarını çok güzel inceliyoruz ve bu başarımızdan dolayı da zaten normal bu sene TEOG'da 20'de 20 Türkçe tutturduk ve bu çok büyük bir başarıdır esasında. Birebir aynı sözcüğü tutturduk. Bu da çok büyük bir başarıdır Türkçe açısından. Çünkü biz sürekli yayınlarımızı yenileyen bir kurumuz. Hani bir sene basıyoruz, öbür sene aynısını tekrar basmıyoruz. Gelen geri dönümleri çok güzel değerlendiriyoruz. Dolayısıyla da böyle bir örtüşen soru yapma durumumuz var.
Şimdi yayınları evet önemli. Dedik ya hani hep öğretmenin rolü, öğretmen çok önemli.
Evet.
Türkçe'de de yani hani Türkçe öğretmenlerini yetiştiren öğretim üyeleri de dahil Türkçeyi iyi kullanmaları gerekiyor.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Değil mi? Yani bir Türkçe öğretmeni Türkçeyi düzgün kullanması gerekiyor ki öğrenci
Gelişim.
Evet.
hani taklitle kayıt cihazı gibi olduğu için
Aynen aynen.
Evet.
<laughs> Siz ne veriyorsanız o alıyor.
Gelişim sürekli.
Evet.
Aynen öyle. Gelişim hayatın her anında. Yani şöyle bir dünya yok. Ben öğretmenim. Artık oldum, bittim, her şeyimi öğrendim, unumu eledim, eleğimi astım. Bu çok tabii ki
Yok öyle bir şey.
Evet, yanlış.
yanlış bir anlayış. Yani öğretmen de olsanız anne, çocuk, doktor hiç fark etmez. Hayattaki rolünüz ne olursa olsun bir insan olarak gelişim her zaman sürüyor. Eğer gelişime kendinizi kapatırsanız su kirlenmeye başlıyor. Orada sıkıntı oluyor. O yüzden
Siz bu sebeple mi yola çıkıp öğretmen akademisini kurdunuz?
Evet.
evet.
Evet, bizim hayalimiz böyle bir öğretmen akademisi kurmak, Koray Varol Akademi olarak bir hayalimizi gerçekleştirdik bu yıl. Biz kendisini geliştirmeye ve daha iyisini verebilmeye açık öğretmenlerle bir proje gerçekleştirdik. Nedir bu proje? Öncelikle onu açıklayalım. Alanında deneyimli psikologlar eşliğinde öğretmenlerimize sınıf içerisinde farklı öğrenme sistemlerine açık öğrenciler var. Biz tabii ki hepimiz eğitim alıyoruz. Üniversitelerde bize akademik eğitim veriliyor, pedagojik formasyon veriliyor ama öğretmenlik sınıfta öğreniliyor. Öğrenciyle birlikte karşılaştığınız zaman pek çok sorunla da karşılaşabiliyorsunuz. Bu çocuğa bu bilgiyi nasıl öğretebilirim diye kendi kendinize çırpındığınız dönemler oluyor. Bunlar hep süreç içinde yaşanarak öğreniliyor. Dolayısıyla biz Koray Varol Akademi olarak mesleğe yeni başlamış öğretmenler de olabilir. Mesleği içerisinde kendisini ileriye götürmek isteyen öğretmenlerle birlikte böyle bir çalışma yaptık. Ankara ve İstanbul başta olmak üzere toplam herhalde 200 öğretmene ulaştık böylelikle.
Kurumlarla anlaşarak değil, bireysel öğretmenler sizin bulunduğunuz şehirde sizi bulup sizinle iletişime geçiyorlar.
Bireysel öğretmenler evet başvuruyla bizimle iletişime geçiyorlar. Uzman psikologlarımız dediğimiz gibi öğrenciye nasıl davranılması gerektiği, farklı öğrenme sistemleri içerisindeki çocuklarla nasıl davranılması gerektiği konu.
Belki yeni teknolojilere uyum sağlamak üzere olan bir öğretmenimiz var.
Tabii mesela şöyle geri dönümler de aldık biz. Aa, evet ben bunu sınıfımda uyguluyordum ama bunu bu noktada uyguladığımın farkında değildim. Kendiliğinden öğrenmiş onu uygulamayı ama psikologumuz bu çocuklara bu şekilde yaklaşırsınız daha başarılı sonuçlar alırsınız dediği noktada evet diyor, ben bunu yaptım ve geri dönüşüm böyle oldu. Bu da bir farkındalık yaratıyor tabii. Hani
Tabii.
düşünerek bilimsel bir altyapısı varmış yaptığımın esasında.
Bildiğimiz şeylerin altını çiziyoruz.
Hani öylesine yapmıştım ya da hani deneyimleyerek yapmıştım ama tesadüf değilmişi öğrenmeye başlıyor.
Tesadüfi değil. Evet, evet.
Onun dışında tabii ki Koray Varol Akademi bölüm başkanları olarak da branş olarak bütün öğretmenlerimizi topladık branş branş ve yayınlarımızı nasıl oluşturuyoruz, kazanımları nasıl değerlendiriyoruz, alt başlıkları nasıl inceliyoruz, sınav soruları nasıl inceliyoruz ve bu yayınları nasıl oluşturuyoruz arkadaşlarımızla, branş arkadaşlarımızla paylaştık. Onların da geri dönüşümleriyle, onlar da bize şöyle dediler, sınıflarda böyle böyle ihtiyacımız oluyor, şöyle şeylere ihtiyacımız oluyor diye geri dönüşümler aldık.
Biz de bilgi paylaşımı yaparak bir adım ileriye gittik.
Programın ilk bölümünde onu söylemiştik. Hayatımızda kaç tane bugüne kadar iz bırakan öğretmenle karşılaştık diye. Ne kadar önemli aslında öğretmenin ilham vermesi, öğretmenin öğrencisine güvenmesi,
Hı hı. Çok.
Tabii.
inanması, onu teşvik etmesi.
Tabii.
O yüzden doğru bir noktadan yola çıkmış bir sosyal sorumluluk projesi.
Evet. Bizi çok mutlu eden bir sosyal sorumluluk projesi ve Türkiye'de bir ilkiz biz bu noktada. Ve ilerletmek için geri dönüşümlerimiz bizi oldukça mutlu ediyor. Öğretmenlerimiz, katılan öğretmenlerimiz çok memnun olduklarını, hani seneye bir daha katılmak istediklerini bir dile getirdiler.
Hı hı.
Bu da bizim için bir yayın kuruluşu olarak böyle bir işin altına imza atmamız bizim çok mutlu olduğumuz bir nokta.
Peki tekrar gelelim Türkçe'ye. Şimdi <laughs> Türkçe'de dil bilgisi bir şekilde halloluyor da anlam bilgisini nasıl öğreteceğiz?
Evet, dil bilgisi doğru. Dil bilgisi ve anlam bilgisi olarak iki kemik noktada ayrılıyor Türkçe. Doğru. Şimdi dil bilgisinde bir sistematik var. Yani şey gibi, formülü verin, öğrenci tık tık bir süre sonra uygular gibi. Anlam bilgisi daha farklı. Çerçevesi çok daha geniş bir alan. Dolayısıyla da orada işin içine okuma, okuduğunu yorumlama gibi konular giriyor. Bu yüzden de flulaşmaya başlıyor bir anda öğrenci için her şey.
Ne yapacağım acaba?
Hatta öğretmen için de ben çok öğretmen arkadaştan duydum. İşte anlam bilgisini nerede başlatacağım, nasıl vereceğim, yorumlatmayı nasıl öğreteceğim gibi kaygılı olan öğretmen arkadaşlarımız da olabiliyor. Bu da çok doğal. Ama şimdi TEOG'da anlam bilgisi için konuştuğumuz zaman neler giriyor? İşte sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam gibi konular giriyor işin içine. Burada da örneğin bir sözcükte anlam konusunu, sorusunu çözecek ya da öğrenecek öğrenciye öncelikle işte ikilemeler hangi yollarla oluşur, yansıma sözcük nedir, gerçek anlam nedir, mecaz anlam nedir gibi teknik bilgileri vermek zorundasınız. Bu donanımı almayan öğrenciye otur hadi bakalım çöz demek,
Onu nasıl yorumlasın?
Tabii.
hadi okuduğunu yorumluyorsun ne de olsa yap demek uygun değil, olmaz. Bu teknik bilgileri verdikten sonra tabii ki okuma, okuduğunu yorumlama, işte bu da idmanla olacak bir şey. Yani bol soru çözecek, bu soruları cevaplayacak. Şimdi biz de bu noktada Koray Varol Akademi olarak gene Gamze Hocam'la bir düşündük bu anlam bilgisiyle ilgili ne yapabiliriz diye.
Biz yıllardır yıllardır aynı çok birlikte çalıştığımız için bizim için bir ızdıraptı bu <laughs> anlam bilgisini çocuğa anlatabilmek, somutlayabilmek.
Evet. Notlarını hazırla, şey yap, dağılıyor. O yüzden bir kitap hazırladık.
Evet.
Anlam Bilgisi Kılavuz Kitabı diye bir kitabımız var. Öğretmen arkadaşlarımızdan da çok böyle bir talep oluyordu.
Evet.
Bizim daha önceki mesleki arkadaşlarımızdan beraber çalıştığımız. Bir de şöyle bir kitap yapın ne olur diye. Bunu çıkardık. Gerçekten de çok faydalı oldu. Burada nasıl bir yol izledik? Mesela konu anlatımları verdik. Ufak ufak konu anlatımlarımız var. Bu konu anlatımının altında o ufak konu anlatımı ile ilgili geniş etkinlikler var. Etkinlik bir öğrencinin öğrenmesinde, kavramasında en etkili unsurlardan biridir diye düşünüyoruz biz.
Daha sonra bununla ilgili bir o alt başlıkla ilgili bir test koyduk. En sonunda karma testler ve böylece konu tamamen artık
Hı hı. Bir bütün olarak algılanabilir.
Evet.
somutlaşıp, belirginleşip nesnel bir hale geldi.
Bir de çocuk orada şey yapıyor, tabii etkinliği açmak istersek hani sadece A, B, C işaretlemiyor.
Şimdi
Kalemini oynatıyor, boşluk dolduruyor.
Hı.
hı hı.
Evet.
Dolayısıyla yazarak da çalışmış oluyor. Bu şu anda öğrencilerimizin, sınava hazırlanan öğrencilerimizin çoğunda bir A, B, C işaretleme sistemi var.
Hı hı.
Ama biz bu kitapta daha çok çocuğun kalem oynatarak yazı yazmasını da sağladık
Sağlıyor. Şimdi
Hı hı.
birazcık.
sınav demişken son saniyeler birer cümleyle, bir cümleyle
Evet.
Hı.
aileye ne söylemek istersiniz? Sınava hazırlık sürecinde çocuğa nasıl destek olsun?
Tabii aile şunu düşünmeli.
Bir cümle dedim.
Peki.
<laughs> Noktalı virgül. Evet.
Aile şunu düşünmeli ki bu süreç kısa bir süreç ama bu süreçte çocuğumuzun düştüğü, motivasyonun düştüğü anlar olacaktır. Aile çocuğun arkasında kapı gibi durmalı ve inancını hiçbir zaman yitirmemeli.
Yeliz öğretmenim.
Uygun çalışma koşullarını, materyallerini sağlamalı. Yeri geldiğinde oyun, eğlence, yarışma şeklinde o çalışmaya ortak olmalı.
İşte Türkçe öğretmeni olunca bir cümleyi toparlayabiliyor.
Olmuyor.
Özne yüklem uyuşmazlığı da olmuyor. <laughs> Çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Süreyi aşmadık sanırım, değil mi? Koray Varol Akademi Yayınları Türkçe Zümre Başkanı Gamze Ay ve yine aynı yayınları Türkçe öğretmeni Yeliz Tevetoğlu. Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.